Dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e kavuştuk elhamdülillah. on bir aylık yoldan geldi ve bugün Ramazan-ı Şerif'in birinci günü. Allah'ın bütün ibadetlerimizi, dualarımızı, oruçlarımızı makbul eylesin. Bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te tutacağımız bütün oruçlarımızı, kılacağımız teravihleri, okuyacağımız Kur'anları Rabbimiz Teala mübarek eylesin. Allah nasip ederse Ramazan ayı boyunca her gün bu saatlerde kanalımızda günlük sohbetlerimiz olacak. Birbirinden güzel duaları, hepinizin sorduğu, merak ettiği efendim okunacak duaları, yapılacak ibadetleri inşallah bu sene iki bin yirmi dört yılının Ramazan-ı Şerif'inde de yine sizlerle paylaşacağız. Geçtiğimiz sene Ramazan-ı Şerif ayındaki sohbetlerimizde elhamdülillah çok güzel bilgileri öğrenmiştik, paylaşmıştık. Bu sene de devam edeceğiz. Kardeşlerim, hemen şöyle programımıza, sohbetimize geçmeden sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara birer tane şöyle amin yazalım. İnşallah Ramazan-ı Şerif dualarımız, toplu dualarımız olacak teravih namazından sonra. Sizler de inşallah e, bu toplu duaların bereketinden nasibinizi alın kıymetli kardeşler. Ramazan ayının evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş diyor Peygamberimiz. Rahmet günlerindeyiz. Rabbimizin rahmetiyle nazar edeceği, dualarını kabul edeceği, günahlarını affedeceği, bütün hayır kapılarını kendisi için açacağı bahtiyar kullardan olmayı Rabbim Teala bize, size, hepinize, hepimize ihsan eylesin. Kıymetli dostlar, şöyle bir dua ederek başlayalım bugünkü sohbetimize. Diyelim ki Ya Rabbi, bu mübarek günde tuttuğumuz orucu gerçek manada oruç tutanların orucu gibi eyle Ya Rabbi. İbadetlerimizi hakiki manada ibadet edenlerin katında makbul sayacağın kulların ibadetleri gibi kıl Ya Rabbi. Allah'ım bu mübarek günde, şu Ramazan-ı Şerif'te bizleri gafillerin uykusundan uyandır Allah'ım. Suçlarımızı, günahlarımızı, kabahatlerimizi bağışla ya Rabbi. Peygamberimizin duasıyla dua ederiz. Affedicisin, affı seversin, bizi de affet ya Rabbi. Amin. Kıymetli kardeşler, Ramazan ayında özellikle Kadir Gecesi var. İnşallah hepsini anlatacağım size bu Ramazan ayında.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu duaları da özellikle bereket duaları, kısmet duaları, nazar duaları, korunma duaları, zenginlik duaları, hepsini ailevi muhabbet duaları tek tek işleyeceğiz ve inceleyeceğiz kardeşler. Ee, İbni Abbas radıyallahu anh e, rivayet ediyor. Peygamberimizin bir hadisi şerifi var. Bakın bunu da sizlere e, öğretmiş olayım. Bu gece değerli kardeşler, Ramazan-ı Şerif'te ilk gecesinde diyor, kim iki rekat namaz kılsa ve bu iki rekat namazın e, zammi surelerinde Kadir suresi okusa Cenab-ı Allah o kimseye üç tane hasene yazıyor. Nedir o? Bir tanesi Ramazan ayındaki orucunu ve namazını, ibadetlerini ona kolaylaştırıyor. Hiç ağır gelmez. İkincisi orucunu ve namazını Ramazan ayında Cenab-ı Allah makbul eder, kabul eder. Makbul ibadetlerden yazar. Ve üçüncüsü, en önemlisi belki de çok dikkat çekicisi, gerçi diğerleri önemli ama yanlış e, anlaşılmasın. E, gelecek yıla kadar Cenab-ı Allah fakirlikten emin kılar arkadaşlar. Fakirlikten Cenab-ı Allah muhafaza eder. İşte on bir ayın sultanı, oruç ağız, duaların kabul olduğu, oruçlunun duası geri çevrilmez arkadaşlar. İnşallah çok dua edelim. Fakir fukaraya, yoksullara infak edelim. Paylaşalım. Ramazan-ı Şerif paylaşınca güzel kardeşler. Cenab-ı Allah bütün ibadetlerimizi, dualarımızı dergahında makbul eylesin. Allah'ım cümlenizin ve cümlemizin yar yardımcısı olsun. Ramazan-ı Şerif'in içerisine gizlediği bütün güzelliklerden en güzel manada istifade etmeyi Rabbim hepimize, hepinize nasip eylesin can kardeşlerim. Sevgili dostlar, size bir de Ramazan-ı Şerif'te hediyem olsun. Ramazan'da hediyeleşmek de güzeldir. Ben de kardeşlerimize, dostlarımıza şöyle bir dua seti hazırladım Ramazan-ı Şerif ayında. Ee, bugüne kadar radyo ve televizyon programlarımda anlattığım, okuduğum dualar, salavatlar, bunları çok merak ediyor ve soruyorsunuz. Hüseyin Hocam nereden bulacağız? Hani bu duaların yazılı hali falan varsa bir kitapta bize söyle diyen kardeşlerimin sayısı bir hayli fazlaydı. Ben de Ramazan-ı Şerif'te hediye olsun diye gönül dostlarıma bakın kırk Esma-i Erbain hayatınız boyunca gerek kendiniz için, gerek çoluk çocuğunuz için, maddi manevi sıkıntılar için, aileniz için, eşiniz için okuyabileceğiniz bütün dualar burada. İsmi Azam duaları burada. Kısmet duaları burada. Aklınıza gelen bütün dualar burada hocam.
Ne için dua arıyorsanız. Hem kitabını hazırlattırdım. İçerisindeki bütün duaların Arapçalarını ayrı, Elif Ba bilmeyenler için Türkçe okunuşlarını ayrı. Tek tek yazdırdım. Bütün duaların bir vesikasını dua afişi halinde hazırlattırdım. Bunları evimize, iş yerimize asacağız. Çok büyük fayda var bunlarda. Korunma duası soran kardeşlerim, nazar, sihir, büyü, kötülükler, musallatlar, kötü insanlar, anladın mı? Kazalardan, belalardan, yoksulluktan, fakirlikten, borçtan, dertten Allah'a sığınmak için bir korunma duası. Evimize asalım, bereket olsun, güzellik olsun. İmam Gazali'nin Hizbul Masum duasını hazırlattım. Bir afiş. O kadar önemli bir dua ki bu mutlaka evinizde olsun. Bu Hizbul Masum hem afişini yaptırdım, hem otuza elli kanvas tablosunu yaptırdım. Çok güzeldir arkadaşlar. Sadece tablonun fiyatına hepsini hediye edeceğim kardeşlerime. Tablosu, afişleri, kitabı, ondan sonra korunma duası, cep duası hazırlattım. Bakın Hizbul Masum duasından. Bunları ben e, internette bizim e-ticaret sayfamız var. Orada arkadaşlar beş yüz liraya satıyoruz bunları ama Ramazan-ı Şerif'te kardeşlerimize ekranda WhatsApp numarası koydum. Oradan bana hemen yazın inşallah. Takipçilerimize, dostlarımıza, YouTube'dan gelenlere iki yüz doksan dokuz liraya göndereceğim inşallah. Allah'ım en güzel şekilde istifade etmenizi nasip eylesin. Bakın sorduğunuz dualar burada. YouTube'da anlattığım, okuduğum, radyoda okuduğum, salavatla, o makamla okuduğum dualar falan hepsini yazdık tek tek. Devre-ala duasından tutun salavatlara kadar. Ailevi muhabbet dualarından tutun kısmet dualarına kadar. Çocuğu olmayanların okuyacağı duadan zenginlik dualarına kadar. Düşmanların helakı için, zalimlerin zulmünden kurtulmak için, etrafınızdaki kötü niyetli şeytanlaşmış insanlardan uzak olmak için, onların şerrinden korunmak için efendim, e, yani aklınıza ne geliyorsa diyorum size. Bütün güzel dualar burada ve birçoğu ismi azam. Bunun Evliyaullah bunun için, bu dualar için e, ismi azamdır diyor. Cenab-ı Allah'ın en büyük isimleri var duaların içerisinde. Onun için okumak çok önemli kardeşler. Ee, Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Allah'ım oruçlarımızı mübarek eylesin. İnşallah dualarınızda bizi de unutmayın. Özellikle e, iftara yakın e, dakikalar, böyle ezana yakın dakikalarda duaları Rabbimiz geri çevirmiyor. O esnada çok dua edelim. Ben de size duacıyım. Siz de dualarınızda beni unutmayın. Yorumlara birer tane amin yazalım. Birbirimize dua edelim. Allah'a emanet olun.